Roblox'ta cinayet gizemi oynuyoruz. Murder Mystery. Normalde Roblox kanal değilim ama çekesim geldi. Herkes çekiyordu. Yani öyle. Neyse, dansını da yaptım. Oyuna geçelim. Şimdi oh, hala insanlar bir şeyler yapıyor. Neyse. Bir gidelim bakalım. Ya ben daha yeni bir şey alamadım ya. üç yüz kırk yedi liram var. <laughs> üç yüz kırk yediye de ne alınabiliyor ki? Oğlum hepsi her şey bin min falan Allah. Ben şey almak istiyorum. Bıçak. Efektli bıçak hem de ateşli bile almışım. Ama dört yüz. dört bin. İşte fazla para. O oyun başladı mı? Öf, Robux'um da yok ama alacağım. Tabii ki de otel. Aa, burası. Başka bir yer var mı? Neyse tamam. Fabrika seçelim değil mi? Ha? Hmm. Evet. Bir yüzümün şekli çok güzel. Avatarımı aslında düzenleyecektim ama düzenleyemedim. Please don't. Hadi katil. Of. Neyse. Ay. Evet. Aa, <laughs> yapamadım neyse. Benim önemli olan para toplama. Birinin bıçak öldürme. Aa, şu kız değil mi? Bak bak. Aa, değilmiş. Aa, beni öldürmeyin bakın. Ben kazanmak istiyorum. Şerif ölürse şerifin bıçağını, ay, aa, silahını alacağım. Ben şerif olacağım. Görürsem. Ha? Katil sen misin? Neredeymiş? Yanından gelsem öldürürdü beni. Hop hop. Ha? Sensin değil mi katil? Neyse. Hayır git. Sen beni niye burada sıkıştırmaya çalışıyorsun? Katil sensin değil mi? <laughs> Katil o kız ya. Öldüm ya. Öldüm ya. Aa. Sesini de açalım. <laughs> Erik Dalı oynamak istiyorum ben. Erik Dalı oynayayım.
Neyse. Hop hop hop. Aç. Aç, ne haber? Oha, deniz var. Denize gidelim hadi. Oha oha. O ne? <laughs> Ana, Şerif öldürmüş. Şu, şu sesi çok seviyorum. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Gerçekten sizleri çok ama çok seviyorum. Ekrana oynayayım. Çok seviyorum sizi. Ee, işte seviyorum yani. Bay bay. Ha, bu arada son oyunda ölmedim. Ama bu videodan sonra bir tane daha gelir belki. O zaman bana ölürsem ceza verirsiniz. Bay bay.